Evet arkadaşlar, bu hafta infrared ısıtıcı olarak bildiğimiz elektrikli ısıtıcı türünü birlikte sökeceğiz. Gördüğünüz gibi iki tane farklı markadan söküm işlemi yapacağız. Teknik olarak hepsinde aynı sistem olsa da biz değişiklik olsun diye, aradaki farkları görelim diye, gerek işçilik olsun gerek kalite olsun iki farklı markayı sökeceğiz. Bunlar piyasada bulunan çok yaygın olan iki markamız, herkesin bildiği. Biri iyi olarak bilinen, biri orta seviyede bilinen bir marka. İsimlerini vermiyoruz tabi. Şimdi iyi olarak bildiğimiz markayı inceliyoruz. Hepsinin de gördüğünüz gibi dışarıdan baktığında hepsi aynı. İkisinde de ne var? Cam tüpler var. Önde ızgaraları var. Yanlarında yine kapakçıkları var. Bunun da, bunun da, bunun da. İkisinde de yine ne var? Termostat ayar düğmesi var. Bunda o şekilde. Diğer modelde gördüğünüz gibi bu şekilde. Arkalarını çevirdiğimiz zaman şu şekilde kızakları var. Bunların montaj parçalarının geçtiği kızaklar. Bunlar ayakları. İster duvara monte edebiliyoruz biliyorsunuz bunları. İster kendi ayakları var. Ayaklara monte edebiliyoruz. İşte enerji giriş kısmı. Yine yan kapakları. Diğerine baktığımızda da aynı şekilde. Bunun da montaj aparatları daha farklı bir şekilde. Yine bunun da yanında yan kapakçıklar, termostat düğmesi, aparat kısımları. Bunda 3 tane. Yine diğer yan kapak. Vidalar zaten bunda burada gözükürken diğerinde yan tarafta nedir? Yan taraftaki kapaklar da içeride gizli bir şekilde yapmış. Evet, duvara montaj aparatlarını çıkardık. İşte bunlar böyle kızaklı. Bu kapaklar çıkınca da bunlar o yerinden çıkıyor arkadaşlar. Hem de ayakların yerini ayarlamak için bu kızaklardan mesafeyi ayarlıyoruz. Şimdi yan kapakları sökeceğiz. Zaten vida yerleri belli. Çok zor bir sistemi yok. Şurada gördüğünüz gibi iki tane burada var. İki tane de şu bu tarafta var. Ama gördüğünüz gibi şu termostatı göstereyim size. Bu kapağı çıkarmadan kapağı çıkaramayabiliriz. Biraz sonra göreceğiz onu. Tornavidayla bunu sökmek gerekebilir. Şimdi söküm işlerine başlıyorum. Bu 4 vidayı söktükten sonra görüşeceğiz. Evet, termostatın olduğu taraftaki kapağı çıkardık. Gördüğünüz gibi termostatımız. Ucunda bir metalimiz var. Bu metal ısınınca ne yapıyor? Genleşme özelliğinden dolayı, metallerin genleşme özelliğinden dolayı termostat devreyi kapatıyor.
Gelen kabloya bakıyoruz. Her zamanki gibi kablomuzda ne var? 3 tane gelen kablomuz var. Biri bizi tehlikelere karşı koruması için topraklama. Çünkü bir kablo koptuğu zaman metal gövdeye elektrik verdiğinde bu topraklama kablosu sayesinde fazla yükü, bize zarar verecek olan veya cihazlarımıza zarar verecek olan yükü ne yapıyoruz? Toprağa iletiyoruz. Ki bu da evimizin topraklama hattı varsa geçerlidir. Diğer kablo canlı ucu, yani fazın gelmesi gereken uç termostata giriyor. Diğer uçta lambamızın, yani ısıtıcı lambanın diğer ucuna giriyor. Buradan elektrik akımı, devreyi şu şekilde takip edelim. Elektrik akımı kablodan geldi. Buradan girdi. Rezistans üzerinden diğer tarafa geçti. Rezistanstan da ne yaptı? Devreyi tamamladı. Ama öncelikle ne yapması gerekiyor? Şu kablonun termostattan geçmesi, yani termostatın devreyi kapatması gerekiyor. Yani aynı zamanda termostatımız on off, yani açma kapama düğmesi görevini de ne yapıyor arkadaşlar? Görüyor. Bunu da şu sesten anlayabiliriz zaten. Gördüğünüz gibi aç kapa sesini duydunuz. İşte tekrar bir kontrol edecek olursak, devreyi tam bir şekilde anlatacak olursak, mavi kablodan fazımız geldi. Termostata girdi. Termostatı açtık. Açtık. Oradan çıkan elektrik buradan geldi. Lambamıza, ısıtıcı rezistansımıza girdi. Buradan çıkıp kablodan tekrar devreyi tamamladı. Şimdi sökmeye devam ediyoruz. Yan kulakları çıkardık. Rezistanslara giren papuçları da çıkardık. Somunlu vidalıydı. Kaybolmasın diye tekrar rezistansın üstüne taktık. Yine aynı şekilde diğer tarafta aynı şekilde yaptık. Şu gördüğünüz mandallardan biraz sonra bastırıp rezistansı ortadan çıkaracağız. Son olarak da şöyle şunu göstereyim. Şuradaki kızaktan gördüğünüz gibi aparatlar tak çıkar montajı yapılıyor. Çıkan yan kulakçıkta gördüğünüz gibi kablolar şu şekilde. Gelen enerji kablosu, termostat, termostatın genleşen kısmı, sıcaklığı alan kısmı. Evet, birinci UFO'muzu tamamen dağıtmış durumdayız arkadaşlar. Kısaca anlatacak olursak geriye sadece şu alüminyum gövde var.
Gövdeden bir önce yansıtıcı yüzeyi, yansıtıcı bir hali kalmamıştı artık. Onu çıkardık. Ondan önce şu tel ızgarayı çıkardık ki şu kenardaki oluklara geçmeliydi zaten kendisi. Daha sonra rezistans takacağımız yan tutucuları çıkardık. Birer vidayla vidalıydı. Sol tarafın, sağ tarafın. Daha sonra şu kapakları şu kızaklardan çekmek suretiyle bu yan kapakları çıkardık. Gördüğünüz gibi iki tarafın yan kapakları. Ondan önce de rezistansımızı şu tutacaklardan çekip kurtarıp çıkardık. Cam tüpümüz rezistansımız içinde. Yan kapaklardan termostatın olduğu kasa, yan kapak, termostatımız, termostatımızın düğmesi, penseyle çekip alıyoruz arkadaşlar bunu da, vidalı değil. Tornavidayla da bayağı bir zorlanıyor, gelmiyor. Penseyle tutup çektik. Arka ayak tutucuların, duvara montaj aparatlarının sürgülü kısmı, rezistansa giden, termostattan rezistansa giden iletim kablosu, diğer kapak ve duvara montaj aparatları. UFO'muz bunlardan oluşuyor. Isıtıcımız, infrared ısıtıcımız. Şimdi şu tüpü sökeceğiz. İçini göreceğiz. Evet arkadaşlar, rezistansımızı da bilim için feda ederek kırdık ve içinden telimizi çıkardık. Isıtıcımız zaten çalışmıyordu. Gördüğünüz üzere şuradan zaten kopmuştu. Hatta hem buradan hem buradan kopmuştu. Artık bayağı da bir özelliğini yitirmiş gibi parçalanıyor. Gerçek. Evet, rezistansımızı da söktük arkadaşlar. Bu marka infrared ısıtıcıların rezistansı sadece değişmiyor. Şuralarından perçinli oldukları için, sıkıştırmalı olduğu için mecbur camıyla birlikte değişiyor bu tip bu modellerde. Rezistansımız birkaç yerinden kırılmıştı. Artık da kullanıla kullanıla eskimiş zaten. Parçalandığını görüyoruz. İnfrared ısıtıcıların diğer elektrikli ısıtıcılardan farkı arkadaşlar, gördüğünüz gibi değişik bir yapıda rezistansı var ve bunun kullanılan malzemeler de farklı. Cam yüzeyi de daha geniş. Bunun sebebi infrared ısıtıcılar rezistansları gözle görünmeyen kızılötesi ışık şeklinde ısıyı gönderirler. Yani ışık şeklinde, tıpkı güneş gibi. O yüzden Değdikleri cismi ısıtırlar. Ortamın havasını değil de bu da daha verimli olmalarını sağlıyor. Çünkü diğer ısıtıcılar ortamın havasını ısıtıyor. Yani sadece rezistanslar elektrik enerjisini ısı enerjisine çeviriyor. Bu infrared ısıtıcılarda ise ısıyı ışık halinde gönderdiği için temas ettiği noktayı ısıtıyor. Ki karşısına geçtiğiniz zaman da siz de fark etmişsinizdir. UFO'nun ısıtıcının karşısından çıkınca hemen üşüdüğünüzü görmüşsünüzdür. Bunun nedeni ısının ışık ile yayılma şeklinden dolayıdır. Diğer modelde yan kapaklar arkadaşlar kızaktan çekiliyordu direkt. Bunda ise şu tırnakları bükmemiz gerekiyor şu şekilde ve daha sonra yukarı çekmek suretiyle çıkarıyoruz. Evet, bunu da sökmeye başladık bu arada. Yani kalite farkı bariz bir şekilde ortada. İşte şu termostatına bakın. Bir öncekini hatırlıyorsunuz. Porselen güvenlik içindeydi. Bunu da tamamen çıplak bir şekilde. Zaten sökerken elinize aldığınız zaman kendini belli ediyor. Biraz önceki alüminyum gövdeydi. Bu ise gördüğünüz gibi tenekeden bir gövdesi var. Tabi bunların ona göre de fiyatları var. Sökmeye devam ediyoruz. Elimizle sökerken elimizle çekim yapıyoruz. Izgarasını söküyoruz şimdi. Izgarasını gördüğünüz gibi iki yerden gerdirmek gerekiyor. Evet, söktük. Izgarasını aldık. Şimdi rezistansını sökeceğiz. Evet arkadaşlar, bu malzemeyi de söktük. Alüminyum yansıtıcısı, yan tutacakları, cam tüpü. İşte bunun biraz önceki söktüğümüz ısıtıcıda ne yapamıyorduk? Rezistansı çıkaramıyorduk. Bunda ise yan kapaklar çıkıyor. Sanki klasik elektrik sobaları gibi. Buradan çıkarıp rezistansı değiştirme şansımız var bu markada. Rezistansı söküyorum şimdi. Şekil olarak ne yapmışlar? Diğerine benzetmişler. Evet, bu bayağı bir tamir edilmiş. Farklı farklı kablolar kullanılmış. Gördüğünüz gibi bu porselen ayaklar bu cam tüpten çıkıyor. Ve rezistansı değişmeye imkan tanıyor cam tüpü değişmeden. Biraz önceki modelde bu yoktu. Evet, ikinci UFO'muzu da söktük. Evet, çok basit bir yansıtıcısı.
Yan tutanakları, kuvvetleri, koruma ızgarası, sac gövdesi, yan kapaklar, üst kapaklar. Tabii bunun da fiyatı diğerine göre çok çok makul durumda. O yüzden çok da yüksek bir kalite beklemeyeceğiz doğal olarak. Bu haftalık da bu kadar. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar.